Noodle mı? Oha, insancıl bir şeyler yapmışlar. Oha, senin benim yediğim bir şeyler de yiyorlarmış bunlar. Aa. Fake Cordi değil, gerçek bu. O kadar mı gerçek lan? O kadar diyorsun yani. Dur bakayım. Giriyorum.
Kordi'ye benziyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Oha!
Aleykümselam.
Ananı sik. <laughs> Cordi?
Efendim abi.
Tam olarak değil ama biraz daha.
Abi biraz daha benim sesim kalın ya.
Biraz incelt işte.
Ee, onu beceremedim ben ya. Denedim daha önce.
Tamam, Cordi'nin kulağı şeyi değişmiş. Mikrofon değil. Fulundar ve Cordi karışımı bir şey, evet. Çok benzemiyor ama. Ama benziyor da. Yeni uyanmış Cordi.
Chat'te hoş geldin yazıyorlar. Hoş buldum.
Bir replik yapsana bize.
Ka- Kardeşim Freud'un
Kordi uzun.
Sak. Yayını replik yapayım mı abi?
yap bakayım.
Tamamdır. Bu Cordiseps bir ara e, boş bırakmıştı şeyi. E, yayını boş bırakmıştı.
Ha.
Oradan giriyorum.
Nasıl yani yayını boş bırakmıştı?
Abi yayını açık unutmuştu işte.
Ha ha ha.
Onu yapacağım.
Oğlum götünü mötünü göstermeyeceksin değil mi?
Sonra şeylerini. Efendim?
Götünü falan açmayacaksın. Malum.
Yok yok. <laughs> İzleyen herkese teşekkürler. Şimdi hızlıcana RRanee açmıştır artık değil mi? Açmış mı bakayım? RRanee açmamış. RRanee neredesin? RRanee yayın aç. RRanee yayın aç. Ben raid'i atıyorum, o şimdi açacak.
Aa.
Ben basıyorum yayına, o şimdi açar. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Katılan herkese teşekkür ederiz.
Deşek.
Açtı ama hadi bakalım. Alırsanız raid'e katılın. Yarın görüşmek üzere. Yarın o yeni gördüğümüz oyunu bir deneyelim bakalım. Beğenmezsek başka bir şeylere de geçeriz. Kafamıza göre yedek çok oyunumuz var. Görüşmek üzere. Öpüldünüz. Seviliyorsunuz. Bay bay. Katıl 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 katıl. Bas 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 bas. Çabuk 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 çabuk.
Bazı yerlerde benziyor.
Az vaktimiz var.
Bak fark ediliyor evet ama bazı yerlerde çok benziyor.
Bitti abi.
Çok dinleyince olmuyor. Evet, sürekli olursa olmaz ama arada bir girip falan dersen tamamen Cordi evet. Cordi'nin sesine ne oldu? Cordi hastaymış. O yüzden sesi biraz kalın. Cordi'nin sesi daha ince ya evet. Ama aynı.
Evet evet.
Aynı, aynı toksikliği yaparsan alabiliriz bence senden bir Cordi'yi.
Evet, onu kabul ediyorum abi. Benim sesim biraz daha kalın.
Bas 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 dediği yer benzedi sadece. Benzedi evet. Ya hızlı konuştuğunda benziyor.
Evet.
Bak evet deyişi de benziyor. <laughs> Fulundar'a daha çok benziyor.
<chuckles>
Yok Fulundar'ın RRanee Fulundar'a Fulundar'lar daha çok benziyor amına koyayım. Bence.
Evet.
Ne diyeceğimi bilemedim şimdi.
Ya sen boş yaparsan Cordi'nin aynısı olursun, <laughs> merak etme.
<laughs>
Onu kabul ediyorum abi desin. Yok. Neyse ben şimdi bu ablalara yeniden kaçıyorum. Cordi iki x konuştuğu için.
Yayınlar abi.
Teşekkürler. Aydın görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
İyi yayınlar abi.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere, iyi yayınlar.
İyi be. Adam, adam kalın Cordi amına koyayım. Geç kaburga yapıyormuş bu. Klip atında var bir Cordi'nin taklidi. Gitti ya, nerede şu an? Şu an D C'de sesli birde. Dur bakayım. Burada mı hala? Aa. Lan. Nereye gittim ben? Alo. Kordi?
Alo. Ya ne oluyor adamı nereye
Lan!
Alo.
çekiyorsunuz? Bir durun ya.
Adam nereye gitti oğlum?
Oğlum yukarıda mı lan?
Yukarıda. Aşağı indirin.
Ben indiremiyorum. Çeksenize bir.
Tamam bizi yukarıya çeksinler işte oğlum.
Ya bizi yukarıya atın.
Burası dolar.
Aynen aynen, bizi yukarı atın.
Abi geçin abi.
Dur. Dur. Heh. Oğlum burada sizin niye konuşma yetkiniz yok? Hallettim.
Alo.
Tamamdır abi.
Tamam.
<chuckles>
Alo.
Alo. Oğlum benzemiyordu, ben duydum.
Abi beni benzetiyorlar e,
Ba
Oğlum nasıl benzemiyor lan?
sesimi.
<laughs>
<laughs> Benziyor bu arada.
Oğlum ben benim sesim hiç, bir dakika dur. Kendi sesimi nasıl duyabilirim ya? Dur yayından bir dakika. Aynı anda aynı şeyi söyleyeceğiz. Ne, ne yapıyoruz biliyor musun? Ee, ne diyelim?
Tamamdır abi.
Bir dakika dur, item alıyorum. Ee, bir selamun aleyküm de bakayım.
Selamun aleyküm.
Aynı selamun aleyküm. Dur yayından dinleyeceğim.
Ha, bak Fulundar'a daha çok benzedi.
Hayır hayır hayır. Sen biraz böyle Kordi yeni uyanmış gibi konuşsana.
Aynen.
Bir dakika tamam bir daha.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Yeni uyanmış gibi konuş Kordi. Sesin kalınmış sanki biraz daha.
Selamun aleyküm.
Yok oğlum benim sesim daha ince. Senin sesin Fulundar'a benziyor.
Evet daha ince ama bazen mesela bazı tepkileri benziyor.
Hayır.
Bir gaza gelip konuş bakayım.
Heh.
Bir gaza gel, böyle mekana giriyorsun.
Selamun aleyküm.
Bak Fulundar oldu bu.
Selamun aleyküm.
Bu Fulundar oldu.
Jordi bence.
Şey desene bir. Abi ben onu dur hemen çalıp geleyim.
Abi dur, ben onu hemen çalıp geleyim.
Benziyor.
Oğlum bu Fulundar ya.
<laughs> Yok yok benziyor bu arada. Yani Fulundar, evet Fulundar'a da benziyor da.
Fulundar'la çocuk yapsak bunun gibi bir şey olur.
İyi.
<laughs> Bu ses çıkar Fulundar'la çocuğumuz olsun.
İyi.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyi kardeşim, sen nasılsın? Neyse Claf'cığım, iyi yayınlar.
Niye kendine sohbet ediyorsun amına?
Abi ben chatten yazmıştım abi sana da pek şey görmüştün.
Eyvallah.
Ses benzeyebilir, pek önemli değil demiştin.
Oğlum birisi bana yazdı. Senin sesinin taklidini yapan biri var dedi. Hayır hayır, senin sesinin taklidini yapan biri var dedi. Ben de geçmiş olsun, Allah başka dert vermesin dedim. Ben ciddi sandım ki onu, ne bileyim.
<laughs>
Bak mes
Beni benzetiyorlar abi şey. Yani e, isim vermeyeyim de şimdi. Üç tane sunucuda benim e, senin taklitçiliğinden rolüm var.
<laughs> Kim veriyor onları ya?
<laughs> Yeteneğe bak ama. <laughs>
Benzetiyorlar beni bayağı.
Oğlum bana bana benim rolümü vermiyorlar sunucularda.
Tek
Sen benim taklidimin rolünü nasıl alıyorsun?
<laughs>
Kulundar.
Culundar.
Cordiseps. Ya mesela böyle bununla Blazing Sails falan girersen böyle bir gaza geldiği anlarda fark edilmeyebilir ya.
Ama mesela e, Tuğkan abinin sunucusuna girdim abi. Beni direkt fake yaptılar.
Ha.
Millet gerçek sanmasın diye.
Ya oğlum adını Cordiseps yapıp nick logonu ben yaparsan tabii fake yaparlar.
Bak mesela az önce ilk Kordi gir sandım.
<laughs>
Evet, yayın kapatma repliğimi oku bakayım. <laughs> Onu ezbere biliyor musun?
E onu yapmıştı.
Tamam. Uzununu mu okuyayım yoksa sonlarına doğru mu?
Sen biliyor musun onu? Oku bakayım uzunluğu.
Hepsini biliyor ama ezbere biliyor cümlesi cümlesine.
Tamam. İzleyen herkese teşekkürler. Şimdi hızlıcana RRanee açmıştır artık değil mi? Açmış mı bakayım? RRanee açmamış. RRanee neredesin?
Oğlum bu mu benim?
RRanee yayın aç. RRanee yayın aç. Ben raid'i atıyorum, o şimdi açacak.
Oğlum benim bu değil.
Ben, ben basıyorum yayına, o şimdi açar. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Oğlum benim repliğim o değildi ki.
Katılan herkese teşekkür ederiz. Abi yayını açık bırakmıştın ya işte.
O, o bir yayını tekrarlamış.
Son cümleleri bunlar.
Oğlum <laughs> yayını açık bıraktığım yeri mi ezberledin sen neydim?
<laughs>
Evet abi.
Olmaz neyse.
Cordi'nin kam Cordi'nin mikrofonunun eski mikrofonuna benziyor, anladın mı?
Evet evet. Daha
Sonlarını okuyayım mı abi?
Vereyim hemen eski mikrofonu.
ne?
Son, en son kısımlarını okuyayım mı konuştuğun?
Neyimi oku? Olur.
Biraz daha çiğ köfte yemesi lazım ama ya.
Tamamdır.
Biraz daha çiğ köfte yemesi lazım.
Evet abi.
Evet, senin sesini çiğ köfteyle açman lazım.
<laughs> Sonları ok- e, şey yapacağım o zaman.
Hı.
Evet.
Ee, yarın görüşmek üzere. Yarın o yeni gördüğümüz oyunu bir deneyelim bakalım. Beğenmezsek başka bir şeylere de geçeriz. Kafamıza göre çok yedek oyunumuz var. Görüşmek üzere. Öpüldünüz.
Sonra bunu dedim.
Seviliyorsunuz. Bay bay. Katıl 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 katıl.
Benziyor bu arada.
Kardeşim bak benim bir tane.
Bas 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 bas.
Katıl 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 katıl
Bak bak.
Çabuk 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 çabuk.
katıl.
Az vaktimiz var.
Bas bas bas. Bak benziyor.
Oğlum harbi bunlar benim söylediğim şeyler. Ama bak benim bak şimdi bir tane ezbere söylediğim var.
Hı.
Diyorum ki kardeşim bugün yarın öbür gün ama illa bir gün görüşmek üzere. Olur da birbirimizde haberimiz olmaz.
Bugün yarın öbür gün ya da billa illa öbür gün görüşmek üzere.
Bak.
Temennimiz sizin de haberiniz olmaması yönünde. İyi akşamlar.
Ruhsuzsun. Böyle bir mum ışığında sanki sevgiline söylüyormuş gibi söyle bunları.
Hayal edemedi.
Adam error verdi sanırım şu an yalnız.
<laughs> Hayal edemedi abi.
<laughs>
Neyse kardeşim.
Ama aklımda tutamadım ilk defa e, duyduğum için de. Ben çek, pek yayınlara gelemiyorum.
Boş ver boş ver.
Ya
Yani şey müsait olduğumda gelebiliyorum sadece.
Ben de çok yayın yapamıyorum zaten farkındasındır. <laughs> O yüzden denk sayılırız.
<laughs>
Sıkıntı yok. Ağzına sağlık kardeşim.
bugün yarın. Heh,
Teşekkürler abi. Kolay gelsin.
Keşke keşke sana daha iyi şeyler sunabilseydim bana <laughs> benzediğin için ama sağda solda söverlerse. Hakkını helal et, ne diyeyim.
Abi sen yayına çıkamadığında beni çağır abi. Ben arkadan senmiş gibi konuşurum.
Ha, evet evet.
yerse.
Kamerasız yayın diye şey yaparız, onu hallederiz.
Aynen aynen. Kamerasız yayın.
Hadi Allah'a emanet
Ya
Tamamdır kardeşim.
gençler.
da sesin falan kısılır. Sen görüntü verirsin, ben arkadan konuşurum abi.
O, olabilir. Makul. Haydi ben LoL maçındayım, kaçıyorum.
Neyse abi görüşürüz. Ben aşağı odaya geçiyorum.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kolay gelsin, görüşürüz. Tuğkan abiye selam söyler misiniz abi?
Aleykümselam.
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 Bunları birbirleriyle sohbet ettireceksin amına koyayım. Var ya şöyle bir, bir, bir aya falan aynısını yapar direkt. Kordi diye çocuğu dinliyorum iki saattir. O kadar da benzemiyor be. Yüzü de Kordi'ye benziyor ki yok ebesinde mi? Düşünsene Twins yani.